Hakim Bey, hoş geldiniz Patron Sensin'e.
Hoş bulduk, sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Sizleri biraz tanıyabilir miyiz Hakim Bey?
Ben Hakim Türkoğlu, diş hekimiyim. Ee, Ankara Üniversitesi'nden mezun oldum. Ee, ailecek Ankaralıyız.
Peki kimlerin estetik gülüş tasarımına ihtiyacı vardır?
Aslında herkesin. Aslında herkesin. Yani illa e, çarpık dişlere veya işte renklenmiş e, veya gelişim bozukluğu olan dişlere değil, e, ufak dokunuşlarla dişlerde herhangi bir işlem yapmadan çok küçük e, bir beyazlatma işlemiyle bile e, insanların e, sosyal psikolojilerine ve kendilerine olan güvenlerine e, inanılmaz katkılar sağlayabilecek e, gelişmeler alabiliyoruz artık.
Buradan bir estetik tasarım isteyen bir misafirinize yaklaşımınız ve gelişmeleri nasıl olur?
İlk başta dişler sağlıklı mı, hastanın e, acil bir tedavisi var mı onlara bakıyoruz. E, diş ve diş etleri sağlıklıysa periodontal dokular. Ondan sonra estetiğe geçiyoruz. E, bu durumda e, ihtiyaca binaen yapılacak işlemlerin e, sıralaması çıkarılıyor. E, bunlarda da e, gerekli uzman arkadaşlardan e, konsültasyonlar alınarak bir tedavi planlaması çıkarılıyor. Hastaya bunu sunuyoruz. Bunun e, defalarca provası yapılıyor ve en son hasta onay verdiğinde, hasta onay vermezse tekrar en başa dönebiliyoruz. Yani hasta onay verdiğinde e, bütün işlemleri kalıcı şekilde yapıştırıp bitiriyoruz e, ve istediğimiz gülüşe, neticeyi alabiliyoruz.
Çok güzel. Şimdi diş beyazlatma ve diş taşı temizleme konusunda halk arasında bazı bilinmezler var ve bazı tereddütler var. Bu konuda bize neler söyleyebilirsiniz?
E, bu konuda bize de tabii e, çok şehir efsaneleri geliyor yani halk arasında dolaşan hastaların bize sorduğu çok şey oluyor. E, ama e, şunu, bu bilimsel bir gerçektir ki yani bu e, belirli sürelerde mutlaka yapıl, yap, yapılması gereken bir işlemdir. E, bizim önerdiğimiz altı ayda birdir. E, yap, yapıyoruz. Kimisi diyor işte yapıldığı zaman daha çok sarartıyor. Kimisi diyor işte yapıldığı zaman dişler inceliyor, sızlıyor vesaire bir sürü söylentiler var. E, bunların hepsi e, bilimsellik dışıdır. Mutlaka yapılması gerekir. E, bunları aksatmayalım.
Bunun da altını çizmiş olalım. Hiçbir zararı yok. Peki gelelim sizin alanınıza. Diş implantı tedavisi nedir?
Diş implantı eksik dişlerin yerini tamamlamak için e, fonksiyon, fonasyon ve estetiği e, hastamızda kazandırabilmek için uyguladığımız bir tedavi yöntemidir.
Aşamaları nelerdir efendim?
E, aslında aşamaları çok basittir. Önce bir e, Gelişen tedavi yöntemleriyle beraber bahsedeyim. Eskiden dişler çekilir, beklenirdi, dokular iyileşmesi beklenirdi, ondan sonra işte implant yapılırdı, ondan sonra beklenir, tekrar üstüne diş yapılır, yapılırdı. Şimdi artık e, dişler direkt çekilip aynı seansta e, diş implant yüklenip üstüne de geçici protez yapılabiliyor. E, ve bu e, dediğim gibi bunu dijital iş, iş akışıyla herhangi bir kesme, biçme, dikiş ve kanama işlemi olmadan tek seansta çok kısa bir süre içerisinde yapabiliyoruz artık.
Bu da aslında büyük bir konfor sağlıyor olsa gerek.
Müthiş konfor, evet.
Peki uzun ömürlü müdür?
İmplantlar bütün hepsi ömür boyu tasarlan, ömür boyu hastanın kullanabilmesi için tasarlanmıştır. Ve bizim yaptığımız implant markaları da hepsi ömür boyu garantilidir. Hastalarımız bu noktada hiçbir tereddütleri olmasın.
Çok güzel. Peki çeşit çeşit porselen vardır.
Evet.
Hangi porselenin uygulanıyor olması bizim için bir sorun teşkil eder mi? Bu ne, ne manada önemli?
Aslında bu hastadan ziyade hekim için bir sorun teşkil eder. Çünkü hekimin e, en önemli kriteri hastanın memnuniyetidir. E, hastasına göre renginden, markasından, işte şeffaflığı vesaire bir sürü kriteri vardır. Bunları hekim seçip hastasını e, istediği gülüşe kavuşturabiliyorsa ve bu işlemi e, sağlam ve uzun, sağlıklı bir şekilde yapabiliyorsa e, hastalar için e, son derece yeterlidir. Dişlerimizin en öncelikle e, hijyenine çok önem gösterelim e, ve bir e, şikayet olduğu zaman da geçmesini beklemeyelim. Yani diş de, dokusu kendini tedavi edebilen bir doku değildir. Yani dişte bir sıkıntı varsa ona müdahale edilmesi gerekir. E, bu kapsamda da en ufak bir e, şüphenizde dahi e, bir doktora bir muayene olmanızı tavsiye ederim. E, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı günler dilerim.